Arkadaşlar herkese selamlar, hoş geldiniz. Uzun zamandır size söylediğim bir video vardı ancak zaman bulabildim ona. Hangi karakterleri yüz level yapmalıyız öncelikle? Biliyorsunuz yüz level geldi oyuna zaten, bunları konuşmaya gerek yok. Karakterlerimiz hepsi doksan beşte şu an. Yakında da doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz ve yüz olacağız. Peki bunun için gold'umuz yetecek mi? Yani altınımız yetmeyecek. O yüzden bazı karakterleri şu an atlatmamız gerekiyor. Bazıları ise bekleyecek daha sonrası için. Peki bunlar hangileri olmalı? Şimdi bunları anlatacağım. Mantığını da anlatacağım. Çünkü ileride bu karakterlerin bazıları değişebilir. Siz ona göre gerekirse yerlerini, e, işte birbirlerini değiştirirsiniz. Birini çıkarıp başkasını sokarsınız. Ama değişmeyecek şey buradaki mantık. O yüzden ona bakalım. Aynı zamanda bu liste, e, şöyle de kullanabilirsiniz. Aynı anda I S O beş yapmak için de, mavi I S O beşleri koymak için de olan karakterleri söyleyeceğim. Şimdi öncelikle bizim bu oyunda neyimiz var? Baskın takımlarımız çok önemli. Arena takımımız çok önemli. Onun dışında da bazı böyle plugin dediğimiz sok çıkar böyle her yere adapte olabilecek karakterler var. Onları, e, bilmemiz gerekiyor ve onları upgrade etmemiz gerekiyor ilk başta. O yüzden şimdi şuradan listemi açacağım. Baskın karakterleriyle bence başlayalım. Buradakilerin hepsi yok bu arada. E, bazılarını vereceğim sadece. Bunları dikkatli dinleyin o yüzden. Şimdi öncelikle karanlık boyut vesaire de ayrı bir konuşuruz. Ona da bir, e, pencere açarım. Ama şu an için baskın takımlarını bir konuşalım. Burada şimdi ilk takımlarımızdan birisi Bifrost var. Mystic yapmak istiyorsanız eğer istila baskınında bu takım çok çok önemli. Bunların şimdi şöyle bir şeyi var. Sırasını da ayarlayabilirsiniz. Mesela Val ve, e, tankı, Beta Ray Bill olan bunları ilk başta yüz yapın. Çünkü Val ne kadar ayakta durursa diğerlerini de o kadar tutacak. Mesela benim şunlar doksanda kalıyor. Çünkü şu an istilayı yine yetiyor yani almam için. Daha fazla doksan beşe çıkarmama gerek yok. Veya yüze. Şu an için ama. Tabii ki fırsat bulunca upgrade edeceğim. Fakat bu baskın takımını komple siz listeye alabilirsiniz. Artık, e, o zaman baskın boyutu nereye gelir onu bilmemiz lazım. Bunların hepsini belki doksan beş yüz yapmamız gerekecek. O zaman taşıması için. Ben şu an taşıyacak boyuta getirip bıraktım ama şu mantık değişmeyecek. Val'ı ve Beta Ray Bill'i arttırmanız lazım. Çünkü Beta Ray Bill taunt alıp tanklıyor. O yüzden Val'sa ölenlerin hepsini geri kaldırıyor. Ölmemesi lazım kendisinin. O da o yüzden. Aynı şekilde tabii ki bunu seçme şansınız yok. Ama bunu şöyle de kullanabilirsiniz. Buradaki elmaslar çıkıyor görüyorsunuz karakterlerin üzerinde. Elmaslar için tabii ki bunu seçemiyorsunuz ama upgrade etmek isterseniz buraya kullanabilirsiniz. Mesela Val güzel bir seçenek olabilir bu takım için diyorum. Yani buradaki beş karakter sayacak olursak Sylvie, Loki, Loki Teen, E, Loki Genç diye geçiyor Türkçesinde. Ona bir bakayım. Val ve Beta Ray Bill, bu beşini yapmanız gerekiyor kesinlikle. Şimdi geçelim. Çok çok uzadıya, uzun uzadıya girmeyeceğim yani karakterlere tek tek böyle bahsedelim. İkinci takım Pegasus. Pegasus çok çok önemli takım. Bunların hepsini zaten doksan beş yapmıştım ben daha öncesinde. Ekipmanları için söylemiyorum bunu ama level'ların artması bayağı karakterleri etkiliyor. O yüzden ilk yüz yapılacak karakterlerden bahsedelim. Şimdi Pegasus tarafında da olay birazcık, e, açıkçası hasara dayanıyor. Burada kesinlikle Kestrel, e, öncelikli ara, yani geliştirmeniz gereken karakterlerden birisi. Onun dışında da Rescue. Görecek olursanız bu on sekizde, bunda karanlık boyut için on sekize basmıştım ama tabii ki bu sizin zorunlu olduğunuz bir şey değil. Bu on yedide ekipmanı, fakat hepsi doksan beşte. doksan beş tarafı burada önemli. Çünkü Rescue da kaldırsa da buradaki Val kadar etkin kaldırması yok. O yüzden tek tek kaldırıyor burada. O yüzden arkadaşlar Rescue ve, e, Kestrel'ın yüksek olmasına dikkat edin. Takımın da hepsi doksan beş olsun şu an için. Daha sonra yüze al-, alacaksınız tabii ki. Geçelim Extreme X-Men. Extreme X-Men de aynı şekilde bence direkt yüz olması gereken karakterlerden oluşuyor. Zaten baskın takım olması dışında savaşta da Cosmic Crusade'de mükemmel iyi takım. Kesinlikle bu takımı geliştirin. Ee, burada Nightcrawler en önemli karakterlerden bir tanesi. Diğeri de, e, buradaki Forge. Şimdi neden Forge? Forge çünkü burada da kaldırma işini, heal işini bu yapıyor. Yani destek karakteri buranın burası. Ee, onun dışında Nightcrawler, e, yani Cyclops ve diğerleri daha sonradan gelse de olur ama buradaki Forge ve Nightcrawler'ı öncelikli listeye alın. Zaten buradaki Gambit'i atlılar için yapmanız gerekiyor. Bu birincisi. Ee, ama yüze de devam ettirin daha sonradan bunu. Yani ben daha doksan altıya atlayamadım. Atladığımda ben de geliştireceğim bunları sırayla. Ne kadar altın istediklerini, e, açıkladılar. Ben de Discord'da atmıştım, oradan bakarsınız. E, onları birazcık önemli, çok fazla altın isteyecek gibi hepsine yetmeyecek farkındayım ama bu karakterleri önceliklendirmemiz gerekiyor. Onun dışında da buraya gelen, e, yeni bir takımımız var. Bu da arkadaşlar kolektif zeka. Şimdi burada şöyle bir şey diyeceğim. Şu an için, e, dört karakteri oyun içinde var. Beşincisi de açıklandı. Şöyle bir süzeyim. Bunların beşini de yapmamız gerekecek çünkü. Burada Givenom var. Givenom'u da bu takıma dahil olarak görebilirsiniz. İçine koyamıyorum şu an ama. Onun dışında Venom, işte, e, Kıyım. Bir de Void Knight'ımız var. Void Knight hepsinden çok daha önemlisi. Void Knight'ı şu an arenada defansta bile kullanıyorlar arkadaşlar. O boyutta. Ee, ben günden güne hala üzerinde çalışıyorum. Bu takımı geliştirmeye çalışıyorum. O yüzden bu takımı da full yüz yapmamız lazım. Buraya da gelecek beşinci karakter Red Goblin. Red Goblin de açıklandı bu arada. Ama bir sonraki patch'te gelecek o karakterde, bilginiz olsun. Şöyle gösterebilir miyim? Burada gerçi gösteremem. Şu an daha gelmedi. E, patch geldiği zaman e, Red Goblin'i görürsünüz geldiğini ve bunların hepsi arkadaşlar, buradaki gösterdiğim baskın takımların hepsi yüze basılmalı. Şimdi bundan daha sonra bir geçelim. Şöyle şeyin üzerinden de konuşalım. İstilanın üzerinden. Şimdi istila başlangıcında ne kullandık? Mystic. Bunu yüz yaptık. Daha sonrasında teknoloji yüz yaptık. Mutant yüz yaptık Extreme X-Men'i. Şimdi bio tarafında da konuştuk en son. Buradaki takım kolektif zekayı kullandıktan sonra beşli haline getireceğiz. Daha sonrasında ise burada beceri var. Beceri tarafı daha açıklanmadı. Oraya yeni bir baskın takımı açıklanacak. O yüzden şu anki baskın takımını geliştirmenizi tavsiye etmem. Onu bir bekleyin. Fakat beceri takımı da açıklandığında bunların beşini de geliştirirsiniz. Bilginiz olsun. Bunlar için de farklı farklı karakterler, pluginler de kullanabiliriz. Bunları zaten birazdan listede söyleyeceğim ve bunları tek tek açıklayacağım. Şimdi bu listeye gelelim. yirmi karakter söyledik. Yani dört takım söyledim. Bifrost, Kolektif Zeka, e, Pegasus. Bir de ne söyledim? Bir takım daha söyledim. İsmini hatırlayan beri gelsin diyeyim. Hatırlayamadım ismini. Ha, Extreme X-Men bir de. Bunların hepsini bastık. yirmi karakter burada var. Şimdi geçelim Apocalypse. Bu hiçbir baskın takımında yok ama Apocalypse bize arenada çok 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 önemli. Sadece arenada değil yani bütün modlarda önemli diyebilirim. Ee, baskınlarda bile ihtiyacınız olursa kullanırsınız ki kullanmanız da mantıklı, özellikle mutant tarafında. Ee, kesinlikle yüze basmanız gereken karakterlerden bir tanesi arkadaşlar. Apokalips'in önemi gerçekten çok büyük. Karanlık boyutta da kullanmanız gerekecek. O yüzden mesela bunu yüze geliştirebilirseniz eğer karanlık boyut altı daha kolay geçer sizin için, bilginiz olsun. Ben şu videoyu şu anda yapıyorum ama ileride karanlık boyut altı yapacaklar. Bunu dikkate alsın. Onun dışında bu arada sıralama değil burası. Ben bunları işte e, kalp koyup sıraya dizdim ama hani güce göre sıralı bunlar sadece. Buraya dikkate almanıza gerek yok. Fakat Apokalips'i önceliklendirebilirsiniz. Fatih Kang'e bakalım. Fatih Kang de bence çok çok önemli bir karakter. Yüz yapılması da kesinlikle gerekiyor. Kötülük ustalarındaki en önemli karakter zaten bu. Ve Cosmic Crusade için de gerekiyor biliyorsunuz. O yüzden yüz yapmanız kesinlikle lazım.
İleride ilk geldiğinde birazcık arenayı etkilemişti ama şu an arenayı çok etkilemiyor. Şu an Cosmic Cruise'de daha çok iş yapıyor arkadaşlar. Onu bilin. Onun dışında savaşta da iş yapıyor tabii ki. Bununla sınırlı ama yine de ben sizin yerinizde olsam Kötülük Ustaları takımından sadece Fatih Kang'i yüze çekerdim. Bunu da burada belirtmiş olayım. Çünkü e, Emma, Emma'nın mekaniğinin bir de benzeri var. Karşı takıma göre e, daha hızlı davranabiliyor. O yüzden birçok savaşta da öne çıkıyor. Bunu bilmeniz lazım. O da tamamen zaman savaş lordu şu özelliğinden dolayı arkadaşlar. E, Cruise'de tüm düşmanlarındaki hızlandırmayı temizle. E, kötülük ustaları müttefiğe sahipse e, tüm düşmanlara en fazla beş olmak üzere bir savunması uygula. Herhangi bir düşman hızlandırma kazandı. Bu karakterin hız çubuğunu, hız çubuğunu yüzde on doldur vesaire vesaire. Gerçekten çok çok iyi karakter arkadaşlar. Mutlaka bu karakteri bence yüz yapıp kullanın diyorum. Ve şimdi şurada e, şeye geçiyoruz. Gizli savunuculara. Burası birazcık e, değişik olacak şimdi. Çünkü şimdi ben buradaki karakterleri arenada kullanmanız için koydum. Hayalet sürücü, işte e, Robbie, Kara Kedi, Photon, Spider-Weaver'a geçmeyelim. Bir de Bayan Marvel, sert ışık olan. Bunlar arenada kullanıldığı için koydum. Fakat diyelim ki bunları arenada kullanmıyorsunuz. Ben mesela artık Photon'u kullanmıyorum. Super Skrull geldiği için. E, bunu geliştirmenize o kadar gerek yok o zaman. Ama eğer sizin Süper Skrull'unuz, Apokalipsiniz yoksa diyelim. O zaman bütün gizli savunucuları geliştirin arkadaşlar. Çünkü arenada bir numara şu an bu takım. Fakat dediğim gibi hangilerini kullandığınızda çok çok önemli. Burada geliştirme önceliğini şöyle yapardım ben sizin yerinizde olsam. Tank e, olduğu için Bayan Marvel, sert ışık, yani Miss Marvel Hardlight bu takımın en önemli geliştirmesi gerekenlerinden bir tanesi. Çünkü bu ne kadar taunt tutabilirse o kadar iyidir. Onun dışında Robbie çok önemli ve Kara Kedi de çok önemli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, bunların hepsini I S O beş yapmayı kesinlikle unutmayın. Bunu tekrar söyleyeyim bir kere daha. Photon dediğim gibi sizin hangi arena takımını hangi, e, kullandığınıza ve hangilerini takıp çıkardığınıza bağlı olarak değişebilir. Ama Photon da çok fazla iş yapıyor. Ben bu karakteri arenada kullanmasanız da yine yüze yükseltmenizi tavsiye ederim. O da tamamen A-Force üç takımı içindir. A-Force üç takımı son zamanlarda gelen, yani şöyle göstereyim onu da. Onu da önemini anlatalım ki insanlar bilsin. A-Force takımı daha önceden şöyle bir takımdı biliyorsunuz.
Et, biraz etkili olsa da çok fazla işte savaşta iş yapmıyordu. Şu an neredeyse bütün takımları yenebiliyor savaşta. O yüzden A-Force'u mutlaka kullanın. Ben de yavaş yavaş biraz geliştirmeye başladım. Nico Minoru falan çok küçüktü mesela. Onu birazcık arttırdım son zamanlarda. Ama tabii ki Photon'un yüksek olması önemli. Direkt kiralık kahramanlara tek atabilirsiniz. Pre-Taunt tankı bile olsa kiralık kahramanlar direkt tek yiyebilir. Bilginiz olsun. O yüzden bence Photon da önemli. Spider-Weaver. Ya bu karakter zaten belli bir seviyeye mecbur getireceksiniz şeyden dolayı. Apokalipsi açmaktan açmak için bunları on yediye çıkarmanız gerekiyor ve I S O beşte yapmanız lazım. Fakat bence yüzde de devam ettirin. Çünkü Cosmic Cruise'de ve savaşta hala büyük işler yapıyor. Bu Arap saçı takımından özellikle onu söyleyebilirim. Tabii ki ona zamanınız olur mu bilmiyorum ama en azından Spider-Weaver'ı geliştirin. Daha sonrasında eğer paranız bilmem neyi artarsa iki bin doksan dokuza da yatırabilirsiniz. Ee, diğerine yatırmanıza gerek yok. Yani şapkalı olan örümceğe bunların takımında. Ee, ona yatırmanıza gerek yok Arap saçında. Direkt Spider-Weaver, daha sonrasında iki bin doksan dokuzu birazcık seviye arttırın. Gerçekten katkısını görürsünüz. Şimdi Green Goblin'i de koydum ben buraya. Green Goblin de çok önemli. Green Goblin özellikle son zamanlarda yine Cosmic Cruise'de çok büyük artısı var. Savaşta da çok çok iyi, e, takımı var. Zaten genel olarak Green Goblin'i geliştirmeniz, e, yetmeyebilir. Diğer şeyleri de üstün altılı ve işte şeytani altılıdan eğer kombinasyonlar kullanıyorsanız onları da geliştirmeniz lazım. Ama Green Goblin bunların birincisi arkadaşlar. O yüzden ilk başta bunu yüze çekmeniz lazım ki sonra devam edebilin. Geçelim. Dormammu var. Dormammu da çok çok önemli. Dormammu'yu buraya bilerek koydum. Mesela Doom bu listede yok. Doom çünkü bayağı düştü son zamanlarda. Çünkü gerek hızından dolayı gerek, e, artık yeteneklerinden dolayı yetenekleri kapanabiliyor, st-, stun yiyebiliyor. E, hiçbir şekilde iş yapamıyor çoğu savaşta. Dormammu ama hala çok çok iş yapıyor. Çünkü Dormammu'nun yeniden canlandırma mekaniği var. Bununla beraber, e, bütün takımı fullüyor şunun, e, özelliği. Karşı tarafa hem işte, e, kanama atıyor hem onlara debufflar atıyor. Stunlıyor. E, stunladıktan sonra üzerindeki şarjlarda bleeding veriyor. Karşıyı yine kanama uyguluyor falan filan. Bu karakter çok çok iyi bir karakter. O yüzden bunu kesinlikle bence yüze yine upgrade etmeniz lazım. Son olarak da Super Skrull'u konuşalım. Super Skrull kesinlikle yüze çıkarmak isteyeceğiniz bir karakter. Zaten şu an oyundaki Apocalypse'le beraber en iyi iki karakterden birisi. Yoksa Apocalypse öncelik vereceksiniz zaten. Ona yapacak bir şey yok. Daha sonrasında bunu açar açmaz da buna da yüklenin. Ben, e, şu an için yapabileceğim maksimumunu yaptım. İkinci turunu yapıyorum karanlık boyutun.
Ee, o bittiği zaman tabii ki daha fazla şeyini de arttıracağım. Hani e, şu an zaten on sekizden daha fazla öteye gidemiyor da. İşte yüze de çıkaracağım ve yıldızını da arttıracağım ondan sonra. Ve kullanmaya da devam edeceğiz. Çünkü Super Skrull şu an arena takımlarının içinde hepsinde var. Şöyle gösterecek olursam eğer size arena takımlarını. Bu ara çok fazla şey yapmadım. Bir arena videosu da yapayım istiyorum açıkçası. Onun için de ellemiyorum arenaya. Düşebildiğim kadar düşeyim, ne kadar çıkarsak çıkacağız. Şimdi olmayan takım da var. Ama şuradan sonra göreceğiniz bütün takımlar neredeyse Super Skrull takımlar olacak. Ve burada demin bahsettiğim olay var ya, işte Robbie, Miss Marvel Hardlight, işte Kara Kedi, Black Cat, Apocalypse, Super Skrull. Bunların beşini arttırmanız sizin direkt arena takımını güçlendirmenize yarayacak. O yüzden arena takımı öncelikle arttırmanız lazım. Baskın takımına da öncelik vermeniz lazım. Baskın takımında da şöyle yaparsınız. Eğer baskın takımlarınız şu an için çalışıyorsa onlara öncelik vermenize gerek yok. Baskın takımları ne zaman baskın çok zorlandı, taşıyamıyor, o zaman yavaş yavaş yüze taşıyacaksınız onları da. Bu şekilde bir metot güdebilirsiniz. Bu size bir rehber olabilir yani, bu aklınızda. Yalnız arena ve baskın öncelikli başlarsınız. Daha sonra plugin karakterleri, yani şurada verdiğim, ikinci listede verdiğim geri kalan karakterleri tamamlarsınız. Bu şekilde bunların hepsini yüze taşıyın ve I S O beşlerini de ekleyin. Sonra pişman olmazsınız diyorum. Bunlar dışında başka karakter var mı derseniz de şöyle aşağı doğru birazcık gidelim. Sadece tasvir edeyim, yani neyin ne olduğunu anlatayım. Zaten bazı karakterleri konuştuk ama başlıca bazı karakterler var ki bence yüze getirmek onları da lazım. Ee, mesela Red Hulk yüze çıkarırsanız, e, çok çok iyi olabilir. Çünkü Gamma takımı tamam son zamanlarda bayağı düştü ama hala savaşta kullanılabilir bir takım arkadaşlar. O yüzden Gamma takımını birazcık şu en azından Red Hulk geliştirin ki onunla beraber, e, iyi bir savaş takımına hala sahip olmaya devam edin. Bunun dışında Quicksilver kesinlikle bence yüz yapmanız gereken karakterlerden bir tanesi. Listenin içine koymadım çünkü büyük ihtimalle Quicksilver yüze gelene kadar biraz düştü. Daha da düşmeye devam edecek olduğu için düşünüyorum. Ama bu karakter tabii ki bahsetmeden geçemeyiz. Red Hulk, Quicksilver, devam edelim. Archangel eğer istiyorsanız ama Archangel bayağı düştü son zamanlarda. Onu bir şey diyemiyorum yani. Geçelim. Bir de belli başlı savaş takımlarınıza odaklanmanız lazım. Mesela Tigra Taunt da aldığı için New Avengers tarafında kesinlikle bence yüze çıkarmanız gereken karakterlerden bir tanesi. Ikaris Sersi, bunu size bırakıyorum. Ee, bayağıdır düşmedi bu ikili. Fakat her an düşebilir de. O yüzden size bakar. İsterseniz ekipman, isterseniz şey olarak daha da geliştirebilirsiniz. Doom yine aynı şekilde devam edecek olursak. Başka, başka burada çok gözüme çarpan birileri yok açıkçası.
Ee, üstün altı takımından bahsettim. Üstün altılıyı isterseniz yüze atabilirsiniz. Belli bir rahatlığa geldikten sonra. Onun dışında Undying takımını isterseniz yüze atabilirsiniz. Hela, işte zombi, iki tane zombi ve Hela'yı beraber. iki bin doksan dokuz zaten konuştuk. Doctor Strange sad-, yani istiyorsanız acelesi yok. Ee, çok da ş-, şeyle beraber çalışmıyor. Buna bir şey diyemem. Bahsetmem gereken bir takım daha var. Bence War Dogs, yani savaş köpeklerini de arttırmanız gerekiyor. Bunlar hepsi sonraki öncelik bu arada. Başta söylediğim otuz karakter tabii ki ilk şeyler. Fakat şöyle bir genel bakacak olursak War Dogs'u da arttırmanız lazım. Çünkü savaşta birçok takımın antisi arkadaşlar ve savaş köpeklerini, e, doksan beş ve yüze çekmekte önceliğiniz olabilir. Altın yettiği kadar tabii ki. Eğer Preto Tank seviyorsanız Absorbing Man'i de arttırıp bunu da kullanmaya devam edebilirsiniz. Sadece bunu. Tabii ki takımında Kang de arttıracaksınız ama bunu eğer tek ba-, başlı başına kullanıyorsanız o da olabilir. Infinity Watch takımı çok daha sonra gelir ama gelir. Yine de olabilir. Geçelim. Örümcek Adam. Şu, e, öncü. Bu Big Time değil miydi ya? Big Time öncü diye mi çevirmişler? Bu Örümcek Adam öncüyü Türkçe adıyla, İngilizce adıyla Örümcek Adam Big Time'ı bunu da geliştirin. Bu da çok çok iyi bir karakter arkadaşlar. Ben hala gelişmeye devam ediyorum onu da. Tabii ki daha yıldızlarını fulllemedim ama fullenince o da gelişecek. Daha da aşağı inersem bir şeyler bulur muyuz bilmiyorum ama bence genel olarak böyle. Void Knight'ı zaten konuştuk buradan. İnince Juggernaut Zombie'yi evet yapabiliriz sonraki seçenekler için. Daha bundan sonra burada birazcık çöp karakterler var. Hepsi çöp değil açıkçası. Özellikle buradaki şeytani altılı karakterler iyi. Rhino'dur, şudur budur, e, işte Vulture'dır iyi. E, bunları geliştirebilirsiniz. Benim bunlara ayıracak malzemem ve altınım olmadığı için bunlar arka tarafta kalıyorlar. Onun dışında başka ne var burada? Şöyle minyonları sallayın. Komple sallayın minyonları. Bir ara bunları adam etmeye çalıştılar da minyonlardan da bir şey olmadı. Belki ileride tekrardan geliştirirler diyorum. Ve bence gayet güzel bir video oldu. Gayet yararlı bir video. Ee, hepimiz kullanacağız. Hatta ben bile kullanabilirim yani. Arttırırken dönüp bakarım hangilerini söylemişim diye. Gayet güzel bir yararlı video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.